Arkadaşlar merhaba, Sürüngenhane'ye hoş geldiniz. Ben Kerem. Biliyorsunuz uzun zamandır beklediğimiz iguanalarımız geldi. İguanalarımızın açılışını yapalım. Otobüsteydiler, az önce aldım. Gece geleceklerdi. Ondan sonra gündüze döndü. Falandı filandı. Bayağı uğraştık. Hatta geliş tarihini de tam kestiremedik. Teraryum yaparken de biraz hazırlıksız yakalandım. İguanaları çıkarttıktan sonra idarelik yaptığım teraryumda size göstereceğim. Bakalım bebeklerimiz nasıl. Bildiğiniz üzere Afrikan Fat Tail geckolarım gibi bu iguanalar da yasal ve çipli. Yine e, sağ olsun Petent Su Alper Bey'den temin ettik. Evet. Evlatlar burada. Kıpır kıpır. Burada bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle fış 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 göstereyim. Hareketlenmeleri görüyorsunuz. Ha, kıpır kıpır. Biraz da kakalarını yapmışlar galiba yolda. Şöyle ilk bakışı siz yapın. Ben bakmayacağım, ilk siz bakın. <laughs> Gördüm. Ya şunun güzelliğine bak, bak yukarı bakıyor. Çekebiliyor musun? Babam. Hoş geldiniz. Çek. Şöyle teraryumu da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. İlk etapta direkt elime almak istemiyorum. Daha fazla strese girmesinler. Şöyle bakabilirsiniz. Evet, iguanalar için şu şekilde bir teraryum yaptık. Fakat biraz hazırlıksız yakalandık. Elimdeki malzemelerle bu şekilde bir teraryum yaptım. Zeminde torf kullandım. Ortada bir kaya, yukarıda ısıtıcı lambamız var. Ayrıyetten poşetin içinde U V lamba da var ama açamadık. Dün gece şöyle bir, bir saatte falan eski kaplumbağa akvaryumunu hatırlarsınız. Oradaki rampayı söküp bu şekilde bir teraryum yaptım. Şimdi iguanaları teraryuma alacağız. Dediğim gibi e, aldığım ürünler kargodan bugün gelecek. Birkaç gün içinde de malzemeleri falan ayırırız. Ama bir beş on gün bu teraryumda canlılar duracak. Çünkü yeni geldikleri için streslerini atmaları gerekiyor. Şimdi aldığım gibi hemen akvaryumu kurayım, şey yapayım derken canlıları dışarıda bekletmem lazım falan. Canlılar strese girer, yemden kesilir. Her zaman söylediğim gibi yeni gelen canlının bir hafta on gün bir adapte süresi olmak zorunda. Burada gördüğünüz gibi iki tane havuz yaptım. Teraryumumuz bu şekilde. Canlıları alabiliriz. Teraryumda ısıtıcı yanıyor biliyorsunuz, göstermiştim az önce. Bunu kapatacağım. Elim kolum deyip canlılara zarar vermesin diye. Yukarıya alalım.
Çıkmazlarsa alacağız mecbur. Çıkar diye düşünüyorum. Evet, ilki çıktı. Ay maşallah çok güzelmiş de. Bakalım diğerleri ne durumda. Şöyle yapalım, daha kolay olsun. Bebekler burada. Karınları da açtır. Gitmeden bir sebze koyarız. Ama ilk beslemeyi yine videoda yaparız tabi. Evet, tırnağa takıldı. Kurtar babam tırnağını. Evet, diğeri de çıktı. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle sıradan gösterelim. Şöyle bir numara. Bunlar yeşil iguanalar arkadaşlar. Ben yeşil renklerini daha çok sevdiğim için yeşili tercih ettim. Burada iki numaramız. Burada üç numaramız var. Hemen ellerini koydular. Şöyle seyyar lambamızı da indirelim, idareten aldığımız. Evet, bunlar burada ısınsın. Şöyle bir teraryuma tekrar bakmak isterseniz. Ve her zamanki gibi sürüngenhanemiz burada. Böyle kanki kanki takılın. Kavga dövüş etmeyin. Sizi bırakıp işe gideceğim çünkü akşam beslenme vakti. Dediğim gibi arkadaşlar, beslemeyi bir kap içinde teraryuma bırakacağım. Kamerayı da sabitlerim. Eğer beslenmesini o şekilde gösterebilirsem size göstereceğim. Güneşten dolayı çok fazla yansıma var. Evlatlar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, unutmadan iguanalar hakkındaki ilk izlenimimi de söyleyeyim sizlere. Çok sakin canlılar, tatlı canlılar, sevimli canlılar. Canlı yem tüketmemeleri birçok hobici arkadaşımız için avantaj. Kimisi çünkü biliyorsunuz evinde canlı yem beslemek istemiyor. Böcek olsun, kurt olsun. İguanalar tamamen sizin yediğiniz yeşillikleri yiyorlar. Yani ne ver-, verdim ben bu süreçte? Marul verdim, roka verdim, yani aklını kabak verdim. Bütün hepsini de afiyetle yedi. Aynı zamanda çok düzenli canlılar arkadaşlar. Gün ışığını gördüğü gibi uyanıp besleniyorlar. Akşam olduğunda da ısıtıcıyı taktığım gibi uyuyorlar. Ve gün içinde de sürekli bu şekildeler. Ee, herhangi bir hırçınlık görmedim. Onun sebebi de muhtemelen ilk geldiği gibi elime almayışım. Siz de arkadaşlar hangi canlıyı alırsanız alın teraryumunda bir süre adaptasyon sürecini tamamlasın. İlk geldiklerinde mesela yanlarında yüksek sesle konuştuğumda ya da odaya girdiğimde koşmaya kaçmaya başlıyorlardı. Şu an mesela yanımda gayet de uyumaya başladılar. Bu arada videoyu sonlandırmadan önce bir iguana serisi başlatacağız. Düzenli olarak iguanaların bakımı, beslenmesi, tuvalet eğitimleri, ihtiyaçları, yapılması gerekenler gibi bir iguana serisi olacak. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca sürüngen hobisi olan arkadaşlarınıza videolarımızı muhakkak önerin ki sizden ne kadar talep gelirse o kadar video yapıyoruz. Aklınıza takılanlar oluyor videolarımızı, onlara dikkat ediyoruz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.